İbrahim Reisi biraz evvel gösterdiğiniz e, zehir zemberek bir şey e, açıkladı ki dedi ki e, e, Amerika Birleşik Devletleri ayağını denk alsın, ben onları takip ediyorum. Çünkü İran'ı çok iyi takip ediyorum. Özellikle Gamoh hareketini takip ediyorum. Washington üç yüzden fazla savaş yapmıştır, altmış iki tane de darbe yapmıştır dedi. Bizzat yani bu İbrahim'in, Cumhurbaşkanı'nın sesi olarak yansıdı. Yani bu bence hiç de böyle bir şey yapılacak. Hakikaten bu yaptığınız gibi mesela mollaların ben hiç bu bakın kafalardan indirilmesi, bu meyite evet evet herkes bakın bütün gençlerin gençlerin bu şekilde yapması tabii ki e, estağfurullah.
Evet, böyle bir protesto şekli var. Tahran sokaklarında bu kıyafetlilere seyircimize de anlatalım mı? Bir saniye müsaade eder misiniz? Sokakta gezen mollaları böyle bir kampanya başlatmışlar. O dini kıyafetlerle giyinenleri görüyorsunuz. Sarıklarını düşürüyorlar. Onları rejimi temsil ettiğini düşündük.
Yani rejimin temsilcisi oldukları kanaatiyle.
Rejimin sembolünü
Olduğunu düşündük.
Ama evet yani çok ilginç.
devirmek. <laughs>
Burada e, şöyle bir başlık açmak isterim Melih Bey.
Tabii ki, buyurun hocam.
Yani İsrail'de yeni bir kabine kuruluyor. Bir anlamda savaş hükümeti diyebiliriz.
Evet.
Yani Netanyahu'nun
Netanyahu'nun gelmesi.
Hocam bir, bir ilave önemli bir nokta, çünkü bunu da kaçırmamak lazım.
gelmesi. Buyurun.
Bakın Türkiye'nin, e, İsrail'in Türkiye'ye olan ilgisi enerji ekopolitiği bağlamında değerlendirilebilir ama bir başka da Kafkas bağlamında eş zamanlı değerlendirmek lazım. Eğer Türkiye izin vermezse e, İsrail'in Azerbaycan'la olan ilişkisi de e, kendi istediği şekilde cereyan edemez.
Doğru.
Yani bugün İsrail'in özellikle Kafkaslar'da İran'a yönelik Azerbaycan merkezli bir takım e, aktiviteleri gerçekleştirmeye çalıştığını da biliyoruz yani.
O süreçte de aktiflerdi değil mi oradaki
Evet.
Yani orada tabii şöyle bir öncelik var.
operasyonda?
Ee, İsrail çatışmayı kendisinden uzak alanlarda yürütür. Her akıllı devlet bunu yapıyor yani bugün.
Dışarıda yapıyorlar.
Vekalet savaşları. Suriye'de bunu yürütüyor. Yemen'deki bir e, çatışmaya dışarıdan destek veriyor bir anlamda. İran'ın e, bu anlamda Afganistan sınırında hareketlilikler var. O tip haberler düşüyor. Yani Afganistan'daki Taliban e, rejiminin İran'la yaşayabileceği bir gerginlik süreci yaşa- olabilir. Ha, bunun yanı sıra
Hocam olabilir değil. Gerçekten bu olacak çünkü <laughs> başından beri hep şunu söyledik. Yani özür diliyorum. Taliban denen e, Talibanların e, şeyi ele geçirmesi, e, ele geçirmesi bakın e, bu tesadüf değil.
ben çok kesin cümleler kurmuyorum <laughs> Eray Komutanım. Kayıt, kayıt altına giriyor
E,
Evet, evet.
cümlelerimiz.
evet yani tesadüf değil. Baştan beri Taliban e, Amerika hareketleri Amerika'dan bağımsız değil. O yüzden hem kuzeye doğru Taliban'ı kullanma ihtimalleri var hem de İran'a karşı.
Bu, bu
Yani çekilişi A B D'nin Afganistan'dan biraz böyle şey miydi diyorsunuz?
Evet.
Rejimle anlaşıp gittiler tali şeylerle, Talibanlarla.
Evet, yani orada bir bomba bıraktı. Bir de D H,
kesinlikle.
E, bu
D H var orada.
Ama bu İran'ın hiç ben bir hocam bir yere böyle İsrail'e bir kötülük yaptığını görmedim.
tabii sokaklar, evet.
Bugüne kadar hep böyle hani güya ona karşı varlar falan filan, hiç bir İsrail'le İsrail'le bir hikaye yok. Gelip burada bizi vuran P K K'yı destekliyor.
Zaten